Detox For Foot adlı refleksoloji mantığıyla çalışan ve detoks etkili transdermal ayak bantlarının faydalarından bahsedelim. Bu ürün içeriğinde bulunan doğal bileşenler ile hem vücut sağlığınızı destekleyen hem de toksinlerden arınmanıza yardımcı olan yenilikçi bir çözümdür. Detox for Foot'un arkasındaki fikir refleksoloji ve detokstur. Refleksoloji ayak tabanındaki sinir uçlarının vücudun çeşitli organ ve sistemleriyle bağlantılı olduğunu savunan bilimsel bir yöntemdir. Detox for Foot bu prensipten yola çıkarak ayaklardan toksinleri çekmeyi ve vücut fonksiyonlarını dengelemeyi hedefler. Ayaklar günlük yaşamda vücudun taşıyıcılarıdır. Birçok enerji noktasıyla doludur. Bu bantlar ayak tabanındaki bu enerji noktalarını hedef alarak toksinlerin dışarı atılmasını ve genel iyilik halini arttırmayı amaçlar. İçeriğindeki bileşenleri ve faydalarını şöyle sıralayabiliriz. Bitkisel lifler bantların toksinleri çekme ve emme kapasitesini arttırır. Cilt sağlığını destekler, nem dengesini düzenler ve toksinlerin ciltten atılmasını kolaylaştırır. Anyonlar negatif iyonlardır ve vücudu rahatlatıcı etkileriyle bilinir. Stresi azaltır, uyku kalitesini arttırır. Vücutta enerji dengesini sağlar. Bambu ve odun sirke özleri toksinlerin dışarı atılmasını destekleyen güçlü doğal bileşenlerdir. Ciltteki gözenekleri açar ve terleme yoluyla toksinlerin atılmasını sağlar. Kan dolaşımını arttırarak vücudu canlandırır. Dekstrin nem tutma özelliğiyle bilinir ve toksinleri emme kapasitesini arttırır. Toksinlerin ciltten dışarı atılmasına yardımcı olur. Ayak cildini nemlendirir ve besler. Kitin ve kitosan doğal polimerlerdir ve vücudu arındırma özellikleriyle öne çıkar. Zararlı maddelerin cilt yoluyla emilmesini önler. Cildi besler ve yenilenmesini destekler. Turmalin doğal bir mineral olup enerji akışını düzenleme, vücudu dengeleme yeteneğiyle tanınır. Refleksoloji noktalarına enerji aktararak toksinlerin daha hızlı atılmasını sağlar. Vücutta enerji dengesini yeniden kurar. Güçlü bir antioksidandır ve vücudu serbest radikallere karşı korur. Hücre yenilenmesini destekler. Cildin elastikiyetini arttırır ve parlak bir görünüm kazandırır. Detox for Foot vücuttaki toksinlerin atılmasını sağlar. Günlük yaşamda maruz kaldığımız çevresel toksinler cilt, karaciğer ve diğer organlarımızda birikir. Detox for Foot ayak tabanındaki gözenekler aracılığıyla bu toksinleri dışarı atar, vücudun temizlenmesini ve rahatlamasını sağlar. Kan dolaşımını iyileştirir. Bambu ve odun sirke özleriyle turmalin kan dolaşımını arttırır. Bu da organlara daha fazla oksijen ve besin taşınmasını sağlar. Stres ve yorgunluğu azaltır. Anyon tozu ve turmalin enerji akışını düzenler ve rahatlatıcı bir etki sunar. Uyku kalitesini arttırarak zinde bir güne başlamanıza yardımcı olur.
Bağışıklık sistemini güçlendirir ki vitamin C ve kitosan vücudun doğal savunma mekanizmasını destekler. Bağışıklık sistemini bu şekilde güçlendirir. Ayak sağlığını destekler, nemlendirme ve toksin emme özellikleriyle ayak cildini yeniler, yumuşak ve sağlıklı bir görünüm kazandırır. Kimler için uygundur bu ürünümüz? Günlük stres ve yorgunluk yaşayan bireyler, zihinsel ve fiziksel rahatlama sağlamak isteyenler, detoksa ihtiyaç duyanlar, sağlıklı bir yaşam tarzını desteklemek isteyenler, ayak sağlığına önem verenler, toksinlerden arınmayı hedefleyenler, uyku problemi yaşayanlar, daha kaliteli bir uyku deneyimi arayan bireyler için uygundur. Kullanım kolaylığı ve avantajlarına gelirsek, kolay uygulanır, gece yatmadan önce ayak tabanınıza yapıştırmanız yeterlidir. Sabah uyandığınızda bantların etkisini görebilirsiniz. Tamamen doğal bileşenler içerir ve herhangi bir kimyasal katkı maddesi içermez. Çok yönlü etkilidir. Hem fiziksel hem zihinsel sağlık üzerinde olumlu etkiler sağlar. Düzenli kullanımda toksin yükünden arınmış bir vücut, daha güçlü bir bağışıklık sistemi, artan enerji seviyeleri, daha dinç bir zihin ve sağlıklı bir yaşam elde edebilirsiniz. Detox for Foot, modern yaşamın yoğun temposunda vücudunuzu hem fiziksel hem de zihinsel olarak destekleyen yenilikçi bir üründür. Refleksoloji prensiplerini ve doğal içerikleri birleştirerek ayaklardan tüm vücuda yayılan bir sağlık etkisi sunar. Eğer kendinizi daha enerjik, hafif, sağlıklı hissetmek istiyorsanız bu ürünü denemelisiniz.